Merhabalar arkadaşlar, ben Arif. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz. Adrenalin aldım hepteyiz. Güzel bir oyun olmasını diliyorum gençler. Hemen şöyle ortaya gittikten sonra güneşe doğru, rotamıza doğru gideceğiz. Hadi abi. Hop, şunları almak iyi oldu bizim için. Hemen abi şunları aldıktan sonra şu tarafa doğru gidelim. Iron Chestplate kaptırmamak da bizim için iyi oldu. İki tane Iron Chestplate. Gerçekten güzel. Yak. <laughs> Abi adam içi gitti yalnız. Ve gitmişler buraya abi. O biraz kötü oldu açıkçası. Sanki şurada chest vardı ya. Şuradan mı attım ya doğru? Bir dakika yapacağım abi ben de. Abi hiç yapmamışımdır la bir. Abi oha. Hadi bakalım. Ha, olmuyor lan. Kaç abi kaç. Gidelim şöyle gençler. Abi sanki FPS'imiz bayağı düştü ya. Neredeyse full set olduk. Hemen yukarı çıkalım. Ayakkabı falan da bulursak diamond, iron, işte bir şeyler buluruz yani. O da hoşuma gider açıkçası. Hadi abi yukarı çıkalım hemen. Tamam bir dakika. Bir saniye gençler. Şunu biraz kısacağım sanki kastı. Ay, şu an daha iyi sanki. Aynen. Abi aldılar bunları ya. Şu tarafa doğru gidelim. Gençler bugün bir konum yok açıkçası. Hatta şundan bahsedeyim. Birkaç gündür video gelmiyor. Bunun sebebinden bahsedeyim azıcık. Bence güzel bir video olacağını düşünüyorum. Videonun gelmemesi upload hızım düştü. Benim de işime gelmedi upload hızı düşünce tabii ki de video çekmek. Tabii hata bende yani, video çekmem gerekirdi. Ama ben çekmedim. Kusura bakmayın. Tabii ki de böyle bir şey bir kez olur. Abi ben 1.7 ile girmek istiyorum gençler ama 1.7 bende <laughs> kasıyor yani. O yüzden bununla giriyoruz. Iron set olduk. Güzel yani, çok güzel. Abi çok lag var ya benden. Bir dakika, bir saniye. Ping. Abi ping yazıyorum. Chest açılmıyor ya. Böyle bir şey var mı? GF abi. Fix. Ping 208 sanki biraz düştü. Tabii ki de GF. Ping 141. Tamam, çok güzel abi. Hemen devam edelim şöyle. Şöyle devam. Abi biri arıyor. Geri döndüm. <laughs> Abi aradılar. Bok gibi bir video olacak ya. Ya gerçekten kusura bakmayın gençler ya. Ses kayması olacak. Kesinlikle ses kayması olacağına eminim yani. Ya abi var ya. Öf.
Bir de arkadaşlar dedim, hatta burada Emre'ye arkadaşlar gerçekten kusura bakmasın. Hemen dedim ona video dedim. Aradı abi. Şimdi dedim şimdi ara dedim. Tam videoyu izle yani işte ama söyleyemiyorum. Videoyu bıraktım dedim. Gel ara dedim. Şimdi rahatsız etmeyeni aldı. Küstü falan. Ya var ya abi sevmiyorum ya. Sevmiyorum yani. Ben diyorum anlamıyor. Gerçekten gençler buradan Emre'den gerçekten çok özür dilerim videoyu izlerse. Ya kekem oldum, şuraya bak ya. Öf. Şöyle gidelim gençler. Hadi abi. Hadi. Ortadan hemen Iron Sword'umuzu craft edelim. İki tane de Gapple'ımız var. Oyunu kazanma ihtimalimiz biraz daha yüksek açıkçası. 144 tamam, gayet güzel. Şöyle gidelim. İdare eder yani. Pink player olmak tabii ki de daha iyi. 118 tamam. Daha güzel. Abi şurada adam <laughs> var. Abi biri de onunla girseydik ya. F3A falan gerçekten güzel de oyun bende kasmasa gireceğim. Abi. Hemen şunları yerleştirelim. Sessiz bir video oldu. Şunları hemen şöyle. Kusura bakmayın gençler. Oha abi. Oha yalnız. <laughs> Iron chestplate falan gerçekten güzelmiş. Sen gel kardeşim. Abi ikili team yok la. Nasıl ikili team olacak ya? Solo SG burası. Boşuna mı Iron kılıç yaptık biz şimdi? Abi sen Diamond Sword falan yapamazsın.
Abi oyunum kasıyor ya. Okumuz çok varmış gibi sallıyoruz biz de. 4 tane ok kalmış. Nerede lan bu? Cık. Abi. Al işte abi, bende lag var ya. Abi 450 ping ne ya? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Oha, fix yazdım daha berbat oldu. Ping. Ping. Abi bu adamlar nerede ya? Hadi ama. Bomboş bir oyun yani. Aa, hadi ama. Kim öldü? Kovaladığımız adam öldü büyük bir ihtimalle. Abi hadi. Sıkıldım yani ya. Chestlere bakalım bari şöyle. Hemen şu yemekleri toparlayalım gençler. Abi adam yok. Kalp krizi. Abi F3'e da yok ha. Adam tamam. Tamamdır bebek, gel buraya. Okumuz bitmiş lan.
Hayır lan, hiçbir şey yapamazsın. Defol. Ama var ya abi. Al işte ya. Okumuz da yok abi. Bu nasıl bir... Abi bunlar ortada bir şey yapmasın. Ben buna izin veremem yani. Diamond Sword falan. Abi orada bir clean up çıkacak. Hadi. Bekliyorum ben clean up'ı. Bir clean up çıkarsa gerçekten bizim için çok iyi olur. Ve bizim pingimiz aşırı yüksek. Müthiş bir pingimiz var yani, o da ayrı bir şey. Abi nerede bunlar ya? Abi şuraya bak, laglı oyun ya. <laughs> Gapple yapacağız falan. O da gerçekten hoş olur. Şöyle tirvanları açalım. Bir gold falan toplasak. Hadi abi. Adam gitti. Tamam, o siyahlı işte. O siyah skin'i kesti abi. Hemen ortaya gitmek istiyorum. Ortaya gidip ne yapacağım? Ortada işte Diamond Sword falan yapmaya gelirlerse eğer yaklaşmalarını önleyeceğim yani. O da güzel bir taktiktir arkadaşlar. Ortada bulunmak gerçekten güzel bir taktik. Yani Diamond Sword falan yapamazlar. Tabii ki de başka bir crafting biliyorlarsa yaparlar. Hadi abi gel sen buraya bakayım. Gel buraya yavrum. Hadi hadi. Kaç abi, kaç kaç kaç. Gel hadi gel. Gel hadi. Hadi gel abi. Hadi gel. Diamond Sword'u var lan onun. Aynen abi, Diamond Sword'u var. Ya büyük kapışma ya. Chest'ler yenilendi. Hadi abi. Bir Gapple hadi. Allah rızası için hadi abi. Hadi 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 hadi. Hızlı. Yok Gapple. Yok. Kaç.
Oh be. İşte bu. Hemen şunu alalım. Hemen bir apple. Abi lag'dan bir şey. Oha, 6 diamond. 7 diamond. Diamond pantolon. Abi lag'ıma gireceğim ama ya. Wow, diamond pantolon. Gerçekten güzel bir video oldu gençler. Diamond pantolon. Ho ho. Şunları hemen at abi. O da güzel oldu yani diamond pantolon. Çünkü adam <laughs> yapacaktı abi. Abi ok, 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 ok olmazsa olmaz. Ok olmazsa olmaz. Herifin inşallah yapılı yoktur ya. Adam çok noob çıkarsa ne gülerim lan. Abi adam noob mu? Herife bak lan, bu noob mu? Tamam abi, aldık herhalde ya. İnşallah alacağız. Hadi bakalım. Hadi gençler. Hadi like'a boğuyun bu videoyu. Diamond pantolon şerefine. Abi herif şey no şey challenge yapıyor. Neydi lan onun adı? Abi videoda adam. Abi no ne deniyor lan ona? No sword challenge. Yok lan. Kılıç da kullanıyor. Ben hiçbir şey anlamadım ha. Eline balta aldım. Aynen abi, oyunu kazandık. Arkadaşlar gerçekten güzel video oldu. Bu arada ezan okunuyor. Aziz Allah. Hemen şunları atalım abi. Böyle bir güzel kutlama. <laughs> Yani benim kutlamalarımdan biri. Alışacaksınız böyle kutlamalara gençler. Görüşmek üzere.